Herkese merhaba arkadaşlar. Arefe günü ve son gün. Hoş geldiniz evime, kanalıma. Şöyle size ekşili köfte yine yapacağım. Son günde böyle canımız istedi. Zaten biliyorsunuz çok her çorbada un olduğu için ben tüketemediğim için belli çorbalar tercih ettim. Son birkaç günde hep yarma çorbası tercih ettim ayranlı. Şöyle göstermek istedim. Şöyle suyunu koydum böyle. Soğanla salçayı kavurdum. Nohutunu suyunu koydum. Şöyle kaynamaya bırakacağım bunu. Şöyle kaynamaya bırakacağım. Ondan önce bir de iç malzemesini görelim. Malzemesini de arkadaşlar böyle yaptım. Buharıyla dinlensin. Siz görün, böyle ağzını kapadım şöyle. Şurada da Vita yağı görünüyor. Ona da kurabiye yaptım. Antep kurabiyesi. İlk yara yapmama rağmen harika olmuş. Ben şeyde de karşılaştırdım Faca'daki, <laughs> Antep'teki bayanların yaptıklarıyla. Gayet de iyi. Çünkü ben yağda ölçü kullanmadım. Göz kararı yaptım. Ona rağmen gayet iyi. Bu böyle burada dinlensin. Sıcak suyla yıkayacağım. Tutması için bir yumurta kullanacağım böyle sıkı tutsun diye. Onu dışarı bıraktım. Düşünsene eskide Mimar Sinan bir eserini yaparken deve kuşu yumurtası kullanıyormuş. O yüzden yumurta sıkı tutuyor. O kiremitleri bile sıkı tuttuğunu düşünün yani. Şöyle göstereyim. Ve burada sumağım var. Sumak gördüğünüz gibi bunu şöyle suyla birlikte eriteceğim. İyi beklesin, size de aynı anda göstereyim. Bu böyle böyle kendi kendine bir alta tortu alta insin. Aslında ben sumağı sıvı şekilde kullanıyorum. Salça gibi çok katı bir şekilde annem yapıyor. Benimki bittiği için toz vardı. Evdeki tozu da bu şekilde eriterek kullanacağım. Onu da göstermiş oldum bu şekil. Bir arada burada benim kavanozum, tahin kavanozunu böyle bu baharat kavanoz olarak değerlendiriyorum. Ah, bir de şu kenarlar çıksa harika olacak ama işte ne yapalım. Bir ara benim 5 öğün beslendiğim bir dönem vardı. Çok kısa bir süre, 20 gün sürmüştü. O zaman ben acıkmamak için yoğurdun içine sumak koyuyordum bir tatlı kaşığı. O şekilde tüketiyordum 5 gibi. 5 gibi bunu yiyince de akşam yemeğinde acıkmadığımı fark ediyordum. Ve öyleydi. Bunu bana tarif eden bayan da o şekil tarif etmişti. Burada gördüğünüz gibi lokumlarım falan var. Baharatlarım. Burası da bir düzenlenecek. Yani ekşili köftemi yapıyorum.
Belli aşamalardan geçiyor. Benim un kullanmıyorum biliyorsunuz. Un kullanmadığım için de yumurtayla tutturacağım. Yarından bugün son hurmaya veda ettik. Yarından sonra tek öğün olarak besleniyorum. 3 gün serbest günüm var. 3 günden sonra tek öğüne tekrar devam ediyorum. Ramazan'da 1 kilo verdim. Yani bunu verebildim arkadaşlar. Çünkü öncesinde ve sonrasında tartıldım. Bugün tartılmayacağım. Kabızlık da var. Daha da kötü etkiler yani. Dün tam tartıldım. Bir haftadır da sporu bırakmıştım. Belki devam etseydim çok iyi bir şekilde 1,5 kilo daha gidecekti yani. Garanti olacaktı. Ama ne yapalım? Ölsün, zaten ideal kiloma yaklaştığım için artık dirençli veriyorum. Sizler de biliyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlar da öğrensin. Artık ideal kiloma yakınım. 62'deyim arkadaşlar. <laughs> 63,5'tum bakın tartıldığında. 63,5'tum. Tekrar yine arada bir kilo 62,5'a indim. Bu hep böyle devam etti. Bir ara 62,200 gram geldim. Evet, dün 62,200 gram da gelmiş olabilirim, karıştırmayın. 62,200 gram geliyorum. Onun dışında da bir aşağı inmedim. İşte bu da vücudun direnç gösterdiğinin kanıtıdır. Yani 63,5'la başladım. Daha önce 36 saatlik oruçlarla tekrar 62,5'a inmiştim. Ama Ramazan'ın ilk günü o şekil geldim. O şekil geldiğim için de onu baz aldım. Vücudumda incelmeler var, fark var. Yürüyüşün etkisini bilemem ama şurada kemiklerim ellerime geliyor artık. Bu şekilde devam edeceğiz. 36 saatlik oruçlar geliyor. Bir hafta sonra başlayacağız. Tekrar o kıracak. Sonra 3 günlük oruçlar geliyor ve beslenme içinde artık bulgur tüketmeyeceğim. O daha da bir kıracak. Hedef 55. Şu an hedef 55. 55'e düştüğümü zaten korumaya geçeceğim. Ben de dinleneceğim. Yani inşallah düşerim. 55'ten sonra da aşağı düşsem de olur, düşmesem de olur. Belki sonra bir mücadele verir. 3 kilo daha veririm yani. Hedef 55 arkadaşlar. Buradan duyurulur. <laughs> Yani. Arkadaşlar böyle size kiraz göstereceğim. Komşum getirdi ve üzücü bir haber söyledi. Koronalı bir virüs bizim yan binada da çıkmış. Artık bize de bulaşır mı bulaşmaz mı bilemeyeceğim ama üzüldüm yani. Bizim yakınımıza kadar gelmiş. Bu kiraz saplarını da ben böyle şey yapacağım. Kurutacağım. Bağ evinden getirmiş. Kuruttuktan sonra da bir güzel çay olarak demleyip içeceğim. Ödem atsın diye. Bunu da göstermek istedim. Arkadaşlar köfte yaparken çekemedim, unutmuşum. Şöyle göstereyim tekrar. Hep unutuyorum yani çocuklarla yapınca. Büyük kızım da benimle birlikte yuvarlıyor. Küçük kızım da yapıyor, yapmaya çalışıyor. Onlara da şimdiden el becerileri artsın diye destekliyorum. Şöyle göstermek istedim.
Artık videolarımı Face'ten de ekleyeceğim, Instagram'da da ekleyeceğim. Faydalansın insanlar. Zaten YouTube'da izleyen izliyor. Oradan da faydalansın. Şöyle kaynamaya bırakıyorum. Kaynayınca nanesi üzerine atacağım. Hani ben yağ falan kavurmuyorum. Direkt ben atacağım ve içte köftelerim öyle kalacak. Normalde köftelerini de süzüyoruz biz. Ama ben öyle yapmayacağım. Ben bırakacağım içinde. 2 işlem, 3 işlem görürse belki dağılabilir diye korkuyorum ama dağılmadı. Bakın gördüğünüz gibi üzerinde piştiler ve yukarı çıktılar. Şöyle yani un yok, irmik yok. Sadece yumurta kullandım. Seviyelere uygun yapıyorum. Çünkü ben öyle besleniyorum. Yani beslendiğim programa uygun. Öyle gidiyorum. Sizlere bir fikir olsun. Yöresel bir yemeğiniz varsa için aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Ondan sonra benim gibi ekşili köfte seviyorsunuz, onu da yapabilirsiniz. Çiğ köfte yiyerek, bulgur yiyerek zayıfladı. Bunu herkes biliyor. Instagram'da da bakabilirsiniz. Biraz geç oluyor. Neden geç oluyor? Çünkü ben çok yediğim için oluyor. Sizler daha bir kısa, yani az şeyin tutup da ya da beslenebilirsiniz yani miktarını. Ben bulguru seviyorum. Sevmeyen insanlar da var. Sevmiyorsanız şanslısınız. Ekmek yiyorlar ama onlar da ekmek yemiyorsanız da şanslısınız. Çok da vücudu kilitlemeyin. Çok sebzeyi ete mahkum etmeyin. Çünkü vücut kendini kilitliyor. Böyle göstereyim ben size. Bakın ne kadar güzel, ne kadar güzel kaynıyor yani. Dağılma malma yok asla. Hiç dağılma olmadı. Olmayacak da. Çünkü gayet güzel yoğurdum. Bir gün size yaparsam içini göstereyim böyle için hazırlanışını, köftesini. Çünkü fikir olsun. İster küçük top köfteler yapıp fellah köftesi yapabilirsiniz. İster benim gibi yavan köfte yapabilirsiniz. Her şeyde köftenizi oluşturabilirsiniz. Un yok. Ne kadar un azaltırsanız o kadar kilo vermeniz hızlaşır arkadaşlar. Unu çıkartıyoruz hayatımızdan. Ekmeği çıkartıyoruz. Yoksa kilo verilmiyor maalesef. Verilse de çok az bir yiyorsunuz. Sonra tekrar vücut onu istiyor, dadanıyor yani. En güzeli vücudu unutturmak. Mesela ekmeği çoktan belli vücudum unuttu. Şekeri de yemek istemiyor. Şu günlerde biraz halsiz bitkinlik var ama benim şeker hastalığı denen hiçbir şeyim yok. Ama gizli şekerim varsa onu da bilemeyeceğim. Bir halsizlik olur ama ben her zaman normal seviyede. Zaten şekersiz de besleniyorum. Niye böyle oldu bilemiyorum. Bir ölçüm mü yaptıysam ama nerede yapayım? Yan binaya kadar koronalı bir insan geldiğine göre dışarı bahçeye artık asla inmiyoruz. İzin günümüzde de inmiyoruz. Çünkü biz önlemimizi kendimiz alalım. Bana gelen komşum da öyle dedi. O kız hep dışarıda top oynuyordu. O bile artık ben çıkmayacağım abla dedi. Bilmiyorum yani hep gençler toplayıp top oynuyorlardı. Sanmıyorum artık çıkmayız dediler. Çünkü herkes korkuyor.
Arkadaşlar son iftar soframı göstermek istiyorum. Bulgur pilavı da yiyeceğim. Çünkü sağlam yiyeceğim ki yarın tek öğün besleniyorum. Yani iki öğün olsa da yine iki öğün yapmam yani. Öyle bir serbestlik var mı bilmiyorum ama olsa bile yapmayacağım. Tek öğünle gideceğim. Çünkü serbestlerden yiyeceğim için tek öğün yapacağım yani. Bu kendi kararım. Bilmiyorum kaç öğün yapılıyor, ona bakmadım. Akşam bakacağım. Bulgur pilavım, salatam, söğüt salatam, dolmamız bitmedi. Halen var. Suyumu ilk önce içeceğim, sonra namaz kılacağım. En son yemeğimi yiyeceğim. Sıralama bu şekil ve son iftar yemeği böyle çekmek istedim. Son iftar yemeğimiz, Rabbim herkesin oruçlarını kabul etsin. İyi bayramlar şimdiden diliyorum. Yarın yine vlog çekeceğim tabii ki. Yine yükleyeceğim. Huzur, mutluluk, sağlık getirsin. Yeni bayram bizlere inşallah. Şöyle aşağıya çekeyim. Son Ramazan. Marketler kapandı herhalde yasaktan dolayı. Şeyler açık olacakmış. Fırınlar, eşim sordu. Şöyle. Şimdi tartıldım arkadaşlar. 62.300 gram geldi. Ben 63.600 gramdım. İlk Ramazan başladığımda, yani bu genellikle 1 kilo 1 kilo 300 gram, 200 gram falan vermişim yani. Daha da verebilirdim. Olmadı. Çünkü bir hafta sonra yürüyüşü bıraktım. Yürüyüşe tam gaz devam edeceğim. Spor ekleyeceğim. Spor da ekleyeceğim. Ondan sonra her şeye devam edeceğiz. Tek öğün besleniyoruz yarından sonra. Tek öğün beslenmeye devam edeceğim. Bir hafta sonra 36 saatlik oruçlar bekliyor. O zaman daha da iyi bir 2-3 kilo gider yani inşallah. O da benim 50 kiloları düşürecek. Mutlu olacağım yani. Baksın sen 65'te nokta 200 gramla başlamıştım herhalde. Ya da 66 noktayla. Şimdi neredeyim? 62.300 gramdayım. Düşeceğim arkadaşlar. Bakın aradaki farkı söylüyorum bu seviyelere başladığımdan dolayı. Bazen kabızlık da olabiliyor, onlarda da olabiliyor yani. O yüzden böyle değişimler oluyor. Bir kilo fazla, bir kilo eksik. Ona takılmıyorsunuz. Yolumuza devam ediyoruz.